Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz Nurcan'la şöyle kahvaltı yapmaya git geldik. Şu karşı mı? Evet arkadaşlar, şöyle bir mekandayız. Evet canlar, biz şöyle kahvaltı tabağı söyledik. Menemen söyledik. Çayımız. Kankam da <laughs> karşıda oturuyor. Şimdi bize afiyet olsun.
Hani bizi bebişler gelir o zaman.
Ya Instagram'da yapıyorum, alıyorum da. Hadi çekmeye başlamışım. Burayı sessiz atacağım zaten.
Bir şey olmaz.
Şeker nerede?
Çek çek şuradan.
Canlar, ben evdeyim Nurcan'dan sonra. Şimdi şöyle iki tane kargom vardı. Neler gelmiş hemen onları göstereceğim. Ee, şu göğüs ucu kremi olsa gerek. Şu da e, gecelik arkadaşlar. Ben diğer üçünde doğum yaparken böyle normal giydiler. Ameliyat önlüğü falan giymemişlerdi. Belki yine öyle giderler diye aldım. Giymezler, giydirmezlerse de evde giyerim. Şimdi sizlerle açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle X-Star çaldım. Geniş bol olsun, salaş dursun diye. Ee, bunu bir tane doğum yapan Instagram sayfasında bir bayanda görmüştüm. Kumaşı kalitesi gerçekten harikaymış. Vallahi o kadar güzel ki pamuk. Böyle penye arkadaşlar. Şöyle geliyor boydan arkadaşlar. Alt tarafı. Kol kısımları böyle detaylı. Böyle aldırdım. Ama kumaşı o kadar güzel ki efil efil. Ee, normal doğumdan sonra da giyerim arkadaşlar. Şurada dikiş hatası mı var diye baktım da. Hafif, evet. Ama şey dikili. Yırtık mırtık yok. Güzel gayet. Böyle bir gecelik. Canlar şimdi şurada büyük ihtimal göğüs kremi diye düşünüyorum. Göğüs ucu kremi galiba. Ya da ne bu? Turuncu, başka ne aldık ki? Paketin içinden şu taraf aynı turuncu gibi gözüküyor. Şu Lansino'nun Lansinoh e, bu hassas göğüs uçları yumuşatmaya ve korumaya yardımcı kreminden aldık. Bu arkadaşlar böyle. E, bunu kullandığınız zaman e, göğsünüze sürdünüz ya, yıkamadan bebeğinizi emzirebiliyorsunuz. Bazı kremlerde e, yıkamanız gerekiyordu. Ben Ali'de bir krem almıştım. Çok iyi gelmişti canlarım.
Aynı şekilde yine o zaman kırk beş elli mi yetmiş miydi hatırlamıyorum ama üçünde de kullandım. Çok memnundum. O kremin ismini unuttum. Bulamıyorum kaç eczaneye sorsam da. İki, bir bu, bir krem daha öneriyorlar. Bunu aldım. Yani hem yıkamadan güvenle emzirebiliyorsunuz bebeğinizi. Daha kargolar gelecek, gösteririm. Evet arkadaşlar, şu kolumda Ali çekme dedi gitti. Bu kolumda da Kaan. Okula götürüyorum ve alacaklarım var. Toprak da okulda. Canlar şöyle ütü masası alıyoruz diye ben akıllısı. Kılıf sipariş verdirmişim. Kılıfı geldi. <laughs> Verdiğim şeye baktım, kılıf yazıyor koca yazıyla. Neyse. Bunu takarız artık. Ee, daha sonrasında eşim ütü masası siparişi verecek. Kargolarımız yavaş yavaş geliyor. Geldikçe de sizde açıyorum. Griydi değil mi? Size video çekiyorum diye kapatmışım. Çektim diye şimdi. Eşime gösterdim. Şöyle Silva'nın ütü masa örtüsü. yüzde yüz pamuk arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Böyle şeye benziyor. Güzel. Gerçi Silva'nın bütün ürünleri güzel. Şimdi ütü masası bakıyor eşim. Şurada zaten kullanım falan şeyleri yazıyor. elliye yüz kırk mı alacaksın? Büyük. Canlar, bir diğeri de şöyle kılıf hediyeli yastık. Bir saniye bir şeysini göstereceğim. Kuji marka. E, bu da böyle yastık kılıfı ikili. Bu şekil geliyor. Sonra bunları yıkayalım. Bunun içinden çıkan yastık kılıfı şöyle gri. Böyle kızlar için fazla yoktu. Bunu tercih ettim. Bir de yumuşacık. Bunu yıkar takarız. Tamam anneciğim. Evet canlar, şöyle karşınıza geldim. En son ne çekmiştim? Kargo. Bugün yine geldi eşimin bel ağrısı için. Ee, böyle elektrikli gibi o ağrı için. Onu çekmedim. Çünkü çekmeyi unuttum. Ee, ütü masası gelecek. Onun da siparişini verdik. Bu arada kameram pislenmiş, bulanık çekiyor. Toprağın yine karateye getirdim. Karatede şu an sıradalar. Bayağı bir kalabalıklar. Onu getirdim eve falan, bir süpürge tuttum. Bulaşıkları hallettim. Tam yemek yapıyordum. Eşim çalıştığı için ben getirdim. Biraz belinden, böbreğinden rahatsız eşim. Biliyorsunuz daha önce de böbrek taşı falan düşürmüştü de. Ama bu sefer ne olduğu belli değil. Ona iyi bir randevu alıp beraber bir gidelim. Çünkü bayağı bir zorlanıyor gün boyu. Bir de otur otur sıkıntı yaşıyor. Yani zor çalışmak gerçekten. Arada da toprağa bakıyorum da bazen anlaşılmıyor. Kamera donuyor arada.
Yemek yok. Olmadı eşim Sodexo yemek kartıyla alır çocuklara. Yeşil mercimek koymuştum. Altını kapatmak durumunda kaldım. Bugün şöyle bir süpürdüm. Yorganlara nevresim taktım. Ee, doğum başlamadan bir mutfak dolabını halletmem gerekiyor. Mutfak dolabı da küt düşünce her şey kırıldı. Allah'tan çoğu şey kırılmadı da dolap sağlam, bir şey yok arkadaşlar. Ama her şey kırılınca oraları temizle et bayağı sıkıntı. Böyle bir sinir moral bozukluğu. İnsanın hiçbir şey çekesi gelmiyor. Bu arada ses çok duyuyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuzdur. Ben şimdi kamerayı temizleyince bayağı temiz çekmeye başladı. Şuradan da Ertuğrul'umu göstereyim. Sonra evde sonlandırırım. Buradan seçemiyorum. Arkadaşlar biz karateden geldik. Ben bu beyefendiyi babaannesine gönderemiyorum. Bakkala da gönderemiyorum hemen. Bana ne şen git. Ay karnıma ne yapıyorsun annem ayağını? Ha? Bugün masaya da ayağını vurmuş. Kolunu da mı vurdun orayı? Bakayım anneciğim, kızarmış oranda.
Kocam kalli.
Hadi hadi.
Pakak.
Hadi payoş düşenin. Kapatmıyorum, kapatmıyorum, kapatmıyorum.
Oğlum.
Seni yerim var ya. Seni, seni yerim seni, seni, seni. Hadi kalk. Kalk yakışıklı.
Almıyorum.
Hadi annem.
Almıyorum.
Hadi babaannen köfte verecek hadi.
Almıyorum.
Canlar annem de köfte verecek. E, bugün deprem oldu. Ama ben hiç hissetmedim. Allah'a çok şükürler olsun. Eşim işteydi. Aradı. Dedi anneme git kaç sefer yok.
Almıyorum.
Ya çok ilk defa hani Ebru'ların annesinin evde yaşamıştım ama Ayşe abla da depremi. Tek korkum şey oldu. Eyvah böyle sallanıyorsa yani bizim ev kesin gitti. Bizimkiler gitti. Üçü de eşim de. Üç çocuğum da eşim de evdeydi o zaman. Ama Allah'a çok şükürler olsun o yaşa, o depremi yaşamama rağmen korku yok. Yani hani bazıları diyor tedbir senden.
Pakak.
Hadi hadi yiyeceğim seni, yiyeceğim seni, yiyeceğim seni.
Pakak.
Kapatmıyorum. Bu çok güzel okuyor biliyor musunuz mu? Bu çok güzel okuyor biliyor musunuz mu? Hadi. Böyle yani. Kapatacağım. Şunun ayaklarını yiyeyim mi ya? Bunun ayakları çok tatlı ya. Aa, <laughs> ya da burnunu mu yesem?
Pakak.
Aa, ne yaptın? Aa, benim aşkımsın. Küçük paşamsın. Elif'imin abisisin.
Pakak.
Elif'e ikinci isim ne koyalım?
Niye?
Mira mı?
Mor.
Bak bak bana ne diyor bana? Miyav miyav.
Moy, moy.
Acıkım akıyor. <laughs>
Ayağını açıyor ayağını. Evet neyse bugünlük benden böyle olsun canlar. Büyük ihtimal dokuz on dakikalık video oldu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ben bunu yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Yoksa babaannesine gitmiyor bu. <laughs>